Ne haber abi?
İyilik prenses. Hoş geldin.
Hayırdır, mevzu mu var?
Babam son hesapları alıyor da. Bizi birazdan çağırır huzuruna herhalde.
Şimdi reis bu nar çekirdeksizmiş. Alanya Gazipaşa'da yetişirmiş bir tek. Yaklaşık 20 dönüm bir bahçeymiş.
Var gibi çekirdeği sanki Tuncay ha? Bak beyaz beyaz görünüyor.
Vallahi yok dedi reis. Yani gerçi bunu derken kafasına silah dayalıydı ama yani korkmuş da olabilir tabii.
Dıştan bakınca çekirdek var gibi görünüyor ama yerken ağzına çekirdek gelmiyor. Çok lezzetli bu. Yediğim en güzel nar.
Zaten bunların eşi benzeri yokmuş reis. Yani bir tek o bölgede yetişiyormuş.
Tuncay, bu tohumlamalılardan falan olmasın? Hormonlu falan.
Yok. Organik dedi reis. İç pazarda bulamazmışız zaten. Hep yurt dışına, tamamen yurt dışına gidiyormuş.
Güzel. Peki bu 20 dönüm bu adamın borcunu kapatıyor mu?
Hayli hayli kapatıyor reis. Yani sen tamam de üzerimize geçirir sonra da hemen satarsın.
Yok, satılmaz. Toprak iyidir. Narı da çok beğendim. Ayrıca bir uygun zaman ayarla, beraber gidip yerinde görelim.
Nasıl emredersen reis. Toprak iyidir. Çocukları alayım mı?
Hı hı.
Baba.
Gelin.
Afiyet olsun baba.
Sağ olun. Nasıl durumlar? Var mı bir sıkıntı? Alıştı mı bizim işlere Nazan?
Yok baba, ne sıkıntı olacak. Alıştım. Ticaret her yerde ticaret.
Daha dur bakalım Nazan'ım, dur bakalım bir ya. Daha dün bir bugün iki.
Herkes öyle başlıyor be Oktay. Biz de anamızın karnından böyle doğmadık.
Eyvallah baba. Ben Nazan'ı düşündüğüm için söylüyorum yani. İstediği işi kurabilirdi sonuçta.
Gayrimeşruyu bırakalım dedim. Sen de kabul ettin. Her şeyi kitabına uygun hale getirelim dedik. Doğru mu?
Doğru.
O zaman biraz sabır.
Keşke o işler öyle yürüseydi be Nazan'ım. Keşke o işler biraz senin dediğin gibi olsaydı. Ama öyle olmuyor işte. Bak mesela Şenol'un mekanında bir olay çıkmış bu gece. Biri ölmüş.
Adamın bize hayvan gibi borcu var. Mekanı kapatırlarsa, ödeyemiyorum derse o zaman ne yapacağız? <laughs> Avukata falan mı gideceğiz?
Baba, ne konuşmuştuk?
Haklısın. Konuştuk. Eski açılan hesapları biz kapatacağız. Yenilerini sen kapatacaksın. Sen Şenol'la konuş. Bir sorun çıkarsa biz devreye gireriz. Tamam. Al bakalım bizim bahçeden.
Bizim nar bahçemiz mi var?
Artık var.
Çekirdeksiz.
Ne kes de bakalım nasılmış çekirdeksiz Tuncay abi.
Nazan Hanım, babanızla görüşecektim.
Ödeme için geldiniz diye tahmin ediyorum. Bu ay gecikmiş.
Bazı sıkıntılar çıktı. Ben de sizden biraz zaman istemeye geldim.
Moral bozucu. Yalnız bilmenizde fayda var. Babam sizin bu borcu ödeyebileceğinizi düşünmüyor.
Elimde 30 kilodan fazla mal var. Satışına da başladım. Ama bazı pürüzler çıktı. Ben bu malı size versem, borcuma karşılık.
Şenol Bey, biz uyuşturucu kaçakçısı değiliz. Ne diyorsunuz?
Fevzi ile görüşsem, o mal borcumdan çok daha fazla eder.
Ben bu söylediklerinizi duymamış olayım. Siz bir an önce parayı bulup ödemenizi yapın. Buyurun.
Afiyet olsun reis.
Eyvallah.
Baba, hoş geldiniz.
Gel kızım. Tuncay, bir çay da kızıma ver.
Tuncay abi açık benimki, bak ne olur sen çok dem koyuyorsun.
Ne oldu? Bir şeyler ters gitti galiba.
Şenol geldi ödeme için. Borcuna karşılık narkotik teklif etti.
İşte Oktay'ın kafası karışmasın diye söylemedim. Asıl benim demek istediğim buydu. Bu adamlardan avukatla, icrayla paramızı alamayız.
Son bir şey var benim yapacağım. Ortaklarından biriyle görüşmeyi düşünüyorum.
Tamam. Sen konuş, olmadı artık biz devreye gireceğiz.
Senin bu akşam devam etmeye niyetin yok gibi.
Vallahi beynimi okudun.
Benim de yarın aslında 3 tane duruşmam var. Sabahtan akşama kadar adliyede olacağım.
İyi, bu kadar diyelim bu gecelik. Haberleşiriz yarın.
Anlaştık. Sen sevmezdin böyle yerleri.
Vallahi artık ilgilenmem gerekecek galiba.
Kim bu yakışıklı ya?
Bize borcu olan birinin küçük ortağı.
Karısını öldüren mafya babasını aynı gün evinde infaz etti. Soruşturma sürüyor.
Nefsi müdafadan indirim almış. Bir süre yatmış çıkmış.
Nazan, sen Zeynel'le konuşmadın hala değil mi?
Hı. Görüşme var. Haftaya konuşacağım.
Geçen sefer de öyle demiştin. Ya hayatımda tanıdığım en dobra insansın. Hani içeride diye mi konuşamıyorsun?
Konuşacağım dedim. Konuşacağım. Tamam.
İstersen ben de yanında olurum.
Konuşurken elimi de tut istersen Dafne.
Tamam. Bir şey demedim. Hadi gideyim ben artık o zaman.
İyi dinlenmeler. Bir adım daha atarsan sıkarım.
Sakin.
Kimsin lan sen? Niye takip ediyorsun beni? Yavaş, yavaş, yavaş. Yakarım dedim.
Polisim ben, tamam mı? Bak polisim. Tamam.
Ulan madem polissin, niye gizli gizli takip ediyorsun beni?
Gizli bir şey yok. Şu silahı indirirseniz anlatacağım. Lütfen.
Hale bak ya. Gecenin bu saati. Polisim diyor bir de.
Hanımefendi tam olarak yaptığım hatayı söyler misiniz bana ya? Kafede olduğunuzu öğrenip geldim ama çıkmışsınız. Kapıdaki arkadaş şimdi çıktı diye sizi gösterince peşinizden geldim. Yetişmeye çalışırken silah çektiniz bana ya. Bir polise.
Alnında mı yazıyor polis olduğun?
Diyelim ki değilim, herhangi bir vatandaşım yine silah mı çekeceksiniz? Tam olarak ne yaptım?
Bir kadını gece vakti sessizce takip ettim. Bence yeterince makul bir sebep.
Tamam. Haklısınız. Özür diliyorum. Şimdi konuşabilir miyiz?
Nedir konu?
Zeynel Yiğit'in cinayet dosyasıyla ilgili görüşmek istiyorum. Malum tek şahit sizsiniz.
Anlattım bildiğim her şeyi. Mahkeme günü beklerken niye bu ani ziyaret?
Eski arkadaşın yerine geldim ben. Devam eden dosyalara bakınca size birkaç soru sormak istedim.
Hayırlı olsun. Yalnız eğer soru soracaksanız ararsınız. Şubeye çağırırsınız. Ben de avukatımla gelirim.
Yani küçük birkaç soru için sizi yormak istemedim açıkçası.
Bu saatte peşimde dolandığına göre sorular küçük değil sanki.
O gece araçta Zeynel Bey'le olduğunuzu söylemişsiniz. Yanlış hatırlıyor olabilir misiniz?
Şubeye çağırın, avukatımla geleyim.
Fevzi Kaya'nın kızına ruhsatlı silah taşıdığını düşünmüyorum. İstersem şu an alır götürürüm sizi.
Sen yeni misin? Cinayet büroda çalışmak için fazla önyargılısın.
Tamam. Dediğiniz gibi olsun. Avukatınıza şubeye gelin, orada görüşelim, tamam?
Silahım ruhsatlı.
İyi geceler.
Zeynel Yiğit.
Saatler olsun abi.
Yine çok güzel olmuşsun prenses.
Sıkıntım var.
Yok canım, sıkıntı olur mu? Telefonda konuşmayalım dedim.
Acil bir durum dedim, yardımcı oldular. Ne oldu?
Dün bir komiser geldi. Birkaç soru sormak istedi.
Bitmedi mi bunların soru moru mevzuları?
İşte yeni gelmiş bu komiser. Dosyaya bakınca bir şeyler takılmış kafasına. Ayaküstü birkaç soru sormak istedi dedim ben o iş öyle olmaz. Soru sormak istiyorsan çağır şubeye geleyim avukatımla. İşte bir gideceğiz Dafne'yle. Anlarız derdi neymiş.
Ben bir soruşturayım mı? Kimmiş neymiş bu artist?
Yok yok, ben bir görüşeyim sonra bakalım ne yapacağımıza. Onun için gelmedim ben. Dedim şimdi kulağına gelir senin bir yerden. Başkasından duyma, benden duy istedim.
İyi yaptın. Daha ben bunu saymam prenses. Gene gel. Görüş günü gene gel.
Geleceğim geleceğim. Hatta Oktay'la geleceğiz. Hediye mi ne almış sana? Tesbih getirmiş galiba bir yerlerden. Diyor illa ben vereceğim.
Selam söyle kardeşime.
Baş üstüne. Var mı bir isteğin?
Var. Güzeli. Buradan çıktığım gün basalım mı nikahı Nazan? Senle ben her şeyi hazır ederim. Pederlerle konuşalım. Ne oldu prenses?
Yok bir şey bu. Komiser canımı sıktı benim biraz. Şu mahkeme bir bitsin. Seni bir çıkaralım buradan. Şu an benim tek düşündüğüm şey bu.
Sen nasıl dersen, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Gel. Prenses, köpek gibi seviliyorsun, haberin olsun. Köpek gibi.
Gel.
Abi Nazan Hanım geldi.
Kim?
Nazan Hanım, Şenol Bey'le ilgiliymiş. Seninle mutlaka görüşmek istiyor.
Sen ona. Yolla gelsin Selda.
Nazan.
Kartal Bey. Nazan Kaya ben.
Memnun oldum. Buyurun Nazan. Şimdi sizi buraya kadar yormuş oldum. Şenol Bey artık bizimle çalışmıyor.
Ne zamandır? Bizde öyle bir bilgi yok.
Daha bu sabah iş ortaklığımızı bitirmiş olduk, sonlandırdık. O yüzden maalesef size yardımcı olamayacağım. Çok isterim.
Sıradan bir alacaklı olsaydım bu söylediğiniz çok geçerli bir sebep. Ama bizim pozisyonumuz biraz farklı. Şenol Bey'in borcu babama. Sürmeneli Fevzi'nin kızıyım ben.
Allah sizi babanıza bağışlasın Nazan Hanım.
Kartal Bey, eğer Şenol Bey'i bulamazsak bu parayı tahsil edebileceğimiz bir tek siz kalıyorsunuz. Ve ben benimle anlaşmanızı tavsiye ederim size. Aksi takdirde babam ve abimle muhatap olmak zorunda kalacaksınız. Hiç tavsiye etmem.
Tehdit mi bu?
Nasıl algılıyorsan.
Toplantımız bitmiştir. Lütfen siz şöyle alın.
Sen kovuyor musun beni?
Nasıl algılıyorsan.
Bana bak. Sen kimle konuştuğunu unutmayacaksın, bu bir. Eğer abim ve babamla muhatap olmak zorunda kalırsam beni mumla ararsın, bu da iki.
3. Ağzın güzel laf yapıyor. 4. Sen git, agaların gelsin. Biz erkek erkeğe halledelim. Ha güzel.
Bırak!
Bak güzelim. Dövüş sanatları güzel hobidir. Wing Chun, Jiu-Jitsu, Judo, Karate Do, Allah muhafaza Krav Maga. Şimdi karşıdaki işi bilmiyorsa ekmek yersin. Ama karşıdaki senden çok daha iyiyse böyle ağa takılmış balık gibi çırpınırsın. Şimdi git babana söyle. Şenol artık yok. Şenol finito. Bu sert kadını, sert iş kadını triplerinde babandan korkanlara sakla. Hadi Rapunzel, hayırlı işler.
İt! Lan it! Bittin sen. Köpeğimiz edeceğiz seni. Ne istersek yapacaksın bundan sonra. Ne istersek.
Abi, hayır mıdır, ne oluyor? Hayır, hayır.
Şimdi Şenol'u bulacağız. Bulup ne yapacağız? Artık bizimle bir ilişkisi kalmadığını arkadaşlarını ikna etmesini sağlayacağız. Eyvallah abi.
Görüştük. Olmadı. Bildiğiniz gibi yapın.
Baştan belliydi işte dediğim gibi.
Bana bak. Sen ne zamandan beri benim olduğum yerde racon kesmeye başladın?
Yok baba estağfurullah haddimize mi?
Sana bir yanlış oldu mu kızım?
<laughs> Yok baba, ne yanlış olabilirmiş bana.
Olmaz tabii elbet. Hani bizim alemin manyağı eksik olmaz da. Öyle yüzünü biraz düşük görünce hani dedim acaba mı?
Yok. Herif inat biraz. Yani öyle benim istediğim gibi tatlılıkla...
Tatlılıkla falan çözülmeyecek. Uzamayacak da. Baba emret başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.